Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir kıymetli dostlar. Efendim, günün birinde adamın biri ağzı bozuk, her lafının arkasına mutlaka bir takım böyle argo kelimeler, küfürler falan. Senin ananı bilmem ne yapayım, senin ben şuranı bilmem ne edeyim, senin orandan gireyim burandan çıkayım falan filan. Tabii bundan rahatsız da bu durumunu halletmek için e, bir şeyhe mürid olmaya gider. Şeyh de tabii belli başlı bazı talim işlerini e, halleder fakat bir türlü de çözüm de bulamaz. Bir ilmi sohbet esnasında bile çok rahat e, ana avrat dümdüz gidebilir hala. Şeyh en son der ki, sen der şu baklayı al ağzına koy. Üç bakla verir. Bu üç baklayı günün üç vaktinde bir ritüel olarak gerçekleştir. Ne zaman ağzına küfür gelecek, ne zaman birilerine söveceksin, bu bakla senin ağzını ıslatacak ve hatırlayacaksın. Artık küfür etmeyeceksin. İşe de yarar ha. Yani bayağı faydasını görür. Gel zaman git zaman bir gün Şeyh Efendi, çok yağmurlu bir hava var, fırtına var. Yanında da bizim küfürbaz mürit o yağmurlu havada giderken bir yaşlı bir teyze, hoca efendi, şeyh efendi bir durur musun? Şöyle ikisi de döner bakar. Ya yaşlı teyze sadece onlara izler. Hiçbir şey <laughs> demez. Şaşırır da tabii bizim şeyh ve mürit. Ya der, teyze bir şey diyecek misin ya, bizi niye bekletiyorsun bu yağmurlu havada ya? Böyle durur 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 teyze, en sonunda der, ya der ben hamileyim. E, e, duyduğuma göre de hamileyken bir e, mübarek bir zata bakarsam çocuğum da onun gibi <laughs> olur. O yüzden sizi durdurup size bakmak istedim der. Şeyh müridine döner, o küfürbaz müride. Adam ne de güzel artık küfür etmiyorken çıkar ağzındaki baklayı der. Şimdi Artık böyle bir durumdayız. Yani bazı e, ahlaksızlar, bazı kendini bilmezler her zaman olmuştur. Fakat bu bazı sersemitler, bu bazı e, cahil cühela kesimi ve bunu pervasızca savunur hale bu kadar gelmemişti. Bu kadar e, ayyuka çıkmamıştı zannediyorum. Her ne kadar genç olsam da duyduğum, ettiğim ve yaşça çok daha büyük insanlarla, abilerimle, dedelerimle görüştüğümde, konuştuğumda hepsinin ortak fikri bu olduğu kanaatine varıyorum. O yüzden bunu e, yetkinlik olarak değil de belli bir konuda yetkinlik namına söylemiyorum da en azından bazı konularda tecrübe sahibi büyüklerimden duyduğum kadarını aktarmak istiyorum. Bunun için illa o büyüklere de aslında başvurmaya da gerek yok. Başvurmak gereklidir. Fakat tek başına bile insan şöyle bir tarihe biraz baksa, ya neler olmuş, neler bitmiş, o kadar krallıklar, o kadar imparatorluklar gelmiş, geçmiş, onların dönemlerinde neler olmuş diye şöyle bir baksak, evet hepsinde mutlaka bir takım falsolar vardır, bir takım açıklar, bir takım e, insanlık suçları vardır. Fakat bu kadar, bu günümüz dünyası kadar kötülüklerin pervasızca savunulduğu, hatta ve hatta alıcısının çok olduğu bir dönem tarihte de ben bulamadım. Eğer varsa bulanınız bana aktarsın, bakmak isterim. Neden öyle dedim? Evet, toplumsal meseleler, yani bir takım güncel olayların analiz serisi, Twitter üzerinden böyle anlık bir takım yorum analiz yapacaktım. Öyle aslında bir temsili bir hikayeyle başlamak da istedim. Haftada bir e, güncel analiz, toplumsal meseleler videosu ve aynı şekilde bir de felsefe, e, kelam üzerine video çekmeyi düşünüyordum. Bu konuda da sizinle zaten konuşmuştuk. Görüşlerimi paylaşmıştım. Şöyle bir bakıyorum, yani bu son zamanlarda <laughs> neler olmuş, neler bitmiş. Bu konuda aynı formatta devam edeceğiz. Formatımızı biliyorsunuz. Twitter üzerinden e, olaylara bakıyoruz. Mesela Evet, şöyle demiş Orhan Aydın. Torba yasaya gizlenen madde ile köprü, otoyol, geçit, baraj, maden, şehir hastaneleri, havaalanları gibi mega projelere harcanan rakamlar açıklanmayacak, haber olamayacak ve sorgulanamayacak. Ödediği vergilerin nereye harcandığını sorgulamayan bir halk esir edilmiştir diye böyle eklemiş. Evet, ya şöyle gerçekten de bu hani bu örtülü ödenek mevzunun dışında bir olay bu. Ben örtülü ödeneği de aslında bunun içerisine katmak isterim. Ee, yani niye örtülü ki? Yani bir vekil, adı üstü vekil, asil olana, yani o yetkiyi veren asıl sahip değil mi? Yani bir nevi sahiptir. Neyin sahibidir? Bu devletin, bu mecliste e, onlar adına söz sahibi olan vekillerin sahibidir. Onların e, o vermiş olduğu yetkiyi iyi kullanma amacına sahiptir. Yani sonuçta e, asil olana bakılarak o vekil hareket etmelidir. Fakat e, bu konuda gerçekten ciddi anlamda büyük bir gizem var. Niye bu gizem yani? Nedendir yani? Neyi neyden gizliyorsunuz? Halkın bunları bilmesinden e, neden çekiniyorsunuz? Asıl önemli olan bu. Evet, tabii böyle çok değişik e, olaylara iyice bir düşünmemiz gerekiyor. Evet, başka neler var? Bakalım, bakalım. Hala bu korona olayları tabii sık sık konuşuluyor. Evet, bugün bir de evet şu olay, bu üç yaşındaki erkek çocuğa tecavüz olayı. Bugün bu mevzuyu bir arkadaşımla da yine müzakere etmiştik, sohbet etmiştik. Yani nasıl böyle bir e, davranışa itilir bir insan? Yani nasıl bu davranışı yapabilecek pozisyona gelir? Yani gözü dönmüşlük müdür, hastalık mıdır? Ya da e, bir rahatsızlığın belirtisi midir? Yani e, sapkınlık, cinsel doyumsuzluk, bu, bu bambaşka bir şey ya. Yani bunu anlayabilmenin ben mümkün olmadığını düşünüyorum. Kendi tercihleriyle maalesef böyle bir rezilliği, böyle bir utanmazlığı, böyle bir vahşettir bu yani. Bir bebeğe hallenebilmek, bir çocuğa hallenebilmek. E, yapılacak tek şey bunlara en ağır cezayı verebilmek. Evet, başka neler var, neler neler.
iki bin on beş ila iki bin on sekiz yılları arasında Cumhurbaşkanı hakaret iddiasıyla on beş bine yakın dava açılmış. Çünkü hemen hemen her eleştiri dava konusu olmaktadır. Evet, bu konuyla da ilgili aslında birkaç kelam etmek isteriz. Eleştiri veya hakaret. Yani bu kime göre, neye göre? Değil mi? Hakaret suçu. Yani mesela bana, benim adım Muharrem, bana Muharrem <laughs> denilince ben bunu hakaret olarak algılayabilmeli miyim? Başka bir Muharrem belki algılayabilir bunu. Muharrem dese mesela birisi bir Muharrem'e herhalde hakaret olarak algılayabilir. Fakat burada ne var? Yani diyelim, yani burada bu normal bir şey olarak bahsettim. Bazıları belki sadece isminin söylenmesini bile hakaret olarak algılayabilir. Yani adam işte bilmem nerenin sahibidir. Çok büyük yetkilere sahiptir. Kendi isminin tek başına bey, efendi eklenmeden anılmasından rahatsızlık duyar. Hatta bunu hakaret kabul eder. Ee, veya bana mesela şey deniliyor. Diyelim ki yani e, ne desinler bana? Hakaret bulmak da zor yani. Diyelim ki bana şey deniliyor. Dolandırıcı, hırsız, tecavüzcü veya yani şimdi bu e, tabii bir hakaretin dışında, daha doğrusu yok yok çok öz, bu biraz da şey suçlama. Fakat bu suçlamayı bile ele alırsak, yani işte dolandırıcılık, tecavüz suçuyla suçlama, bu iddiaya tabi olmadığı sürece çok da büyük bir rahatsızlık vermemeli aslında. Yani bana ne güzel ya, bana benim hakkımda yalan atıyorlar ya, ben böyle bir şey yapmadım halde bana yalan atıyorlar. O, o adamın değerini düşürmez mi aslında? Yani olaya biraz daha hukuki bir boyuttan da bakıyoruz. Nasıl? Ya bir adam bana mesela lan mal, lan aptal, salak diyebilmeli ya. O onun tercihi. Ben de belki diyebilirim. O da benim tercihim. Fakat aptal, salak demek e, hakaret mi, düşünce özgürlüğü mü? Bu e, eğer işte bir insanı yeriyor, bir insana iftira, yani yalan bilgi, yanlış bilgi çok bambaşka bir şey zaten. Onu ispata tabi etmedikten sonra o bir suç olur da. Fakat onun dışında yani o hakaret kavramı gerçekten üzerinde durulması gereken bir kavram diyebiliriz. Bunu belki felsefe videolarında, önümüzdeki başka günlerdeki videolarda da söyleyebiliriz. Kıymetli dostlar, bugünlük bu kadar olsun diyelim. Son olarak belki Şöyle bir haber vardı. Onu belki paylaşabilirim. Ondan sonra kapatalım. Almanya'da bir kentte yedi gün içinde yüz bin kişide elli üzeri yeni vaka görülmesi durumunda kamusal alanda maske zorunluluğu, belirli saatlerde sokağa çıkma yasağı, alkol satışına kısıtlama, etkinliklerin katılımcı sayısına kısıtlamalar getiriliyor demiş. Ee, D V Türkçe. Pandemi hakkında kontrol dışına çıkabilir demiş Merkel. Yani yüz bin kişilik bir yerde elli üzeri sadece vaka görülmesi bile. E, bu konuda gerçekten ben bu koronanın yani e, ciddi anlamda e, e, tehdit unsuru olarak da sunulduğunu ve hatta bu koronanın, koronanın e, çok daha farklı boyutlara da getirilebileceğini, yani belli başlı bazı toplumların yönlendirilmesinde, yönetilmesinde etkin bir rol oynamasını sağlayabileceklerini düşünüyorum. Sonuçta gerekli tedbirler alındıktan sonra aşılar falan, ya birisi çıkıyor diyor ki aşıyı buldum, daha sonra hiç konuşmuyor. Yani en azından bir tedirginlik, endişe hali hala insanlardan kalkmadı. Bu kalkabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.